Herkese tekrar merhaba. Evet, bu finansal okuryazarlığı bize öğretmiyorlar. Finans kavramlarını karışık tutuyorlar ve bizi belirli bir algı seviyesinin içerisinde eğittikleri için biz parayla çok yakinen temas haline geçemiyoruz. Şu an çok daha yeni popüler modeller var bizi paradan uzaklaştırmak için. Bunların mesela ilki sosyal medya. Şimdi bizi ne yapıyorlar? Çalıştırıyorlar. Biz haftamızın en az minimum 40 saatini orada bir iş yerinde çalışarak geçiriyoruz. Bu 45 saat olabiliyor. Üzerine yolumuz ekleniyor. Üzerine masraflarımız ekleniyor ve biz artık o hayata bağımlı hale geliyoruz. Şimdi bize bu parayı verdiler. Bunu bizden geri alacaklar mı? Alacaklar. Bunun için ne yaratıyorlar? Bir sosyal medya bağımlılığı yaratıyorlar. Aslında bize verdiklerini, sağ elleriyle verdiklerini sol elleriyle sosyal medya aracılığıyla bizden geri alıyorlar. Bunu nasıl yapıyorlar? Sosyal medya ile birlikte bizi bir illüzyonun içine sokuyorlar. Ve artık biz kendi hayatımız dışında başkalarının hayatıyla yaşıyor oluyoruz. Yatıyoruz başkaları ne yapmış, kalkıyoruz başkaları ne yapmış ve içsel olarak sürekli onların kıyasına giriyoruz. Artık rasyonel düşünen, kendi için en doğru kararlar veren insanlar olmaktan çıkıp başkalarına göre, başkalarına uygun bir şekilde, başkalarına gösteriş için ya da başkalarından daha aşağı kalmamak üzerine hayatımızı kurguluyoruz. Başkalarının sosyal medyada gövde gösterileri yapmalarına izin veriyoruz. Ve biz de ister istemez eksiklik duyarak ara sıra gövde gösterisi yapmak için sosyal medyada boy gösteriyoruz. Oysa biliyor muyuz ki acaba o gövde gösterisi yapan insanlar gerçekten sizi umursuyorlar mı? Yani bizim onlara dikkat ettiğimiz kadar onların bize dikkat etmeme olasılığını göz ardı ediyoruz. Öyle bir noktaya geliyoruz ki sosyal medyanın içine girdiğimiz an anlık vücudumuza salgılanan dopamin, kısa dönemli tatmin, haz dürtüleri bizi uzun vadeli hedeflerden, zengin hayat vizyonundan, finansal özgürlük bilincinden koparıp atıyor. Peki bizi sosyal medya çukuruna attılar. Biz orada cebelleşiyoruz ve ne yapıyoruz? Karşımızdakilerle yarışmak için daha çok para harcıyoruz. Kimin parasını harcıyoruz? Bize verilen maaşları yine onlara mal ve hizmet satın alımında kullanarak geri veriyoruz. Boş yere demiyorlar. Taksit, indirim, fırsat, sınırlı süre, bunların hepsi bize verdikleri parayı da geri almak üzerine kurulu bir sistem.
Şu son 20 yılda yaşadığımıza bir bakın Allah aşkına. Başkalarının hayatlarını yaşıyoruz. Sosyal medya ve başkalarının hayatı bizi ele geçirmiş durumda. Hiçbir kararını kendi lehimize doğru veremiyoruz. Paraya sahip olanlar için bu nasıl büyük bir avantaj düşünün. Rakiplerini birer birer sahadan eliyorlar. Böylece o pasta bizlere kalmıyor. Şöyle bir istatistik vereyim size. 2019 yılında yapılan bir araştırmaya göre 26 tane milyarderin mal varlığı 3.8 milyar insanın parasına eşit. Ne kadar muhteşem bir dikkat dağıtma mekanizması değil mi? Siz sosyal medyada kendinizi başkalarıyla kıyaslarken o almış dur ben de şunu alayım, o gitmiş dur ben de gideyim, o yemiş dur ben de yiyeyim diye paralarınızı çatır çatır harcarken orada diğer insanlar sessiz ve sakince paralarınızı biriktirmekle meşgul. Arkadaşlar, yalnızca kendimiz başkalarının hayatını yaşamanın kendi hayatımıza ne kadar zarar verdiğini bilebiliriz. Yalnızca biz buna son verebiliriz. Bir koltuğa oturduğumuzda yanımızda kitap okuma ya da bir şey öğrenme şansımız varken ellerimiz cep telefonlarımıza gidiyor. Bu beyin için çok mantıklı. Beyin mutlu olmak istiyor. Ama kısa vadeli mutluluklar sadece mutluluk kumbaranızdaki paraları tüketiyor arkadaşlar. Ve o paraların başkalarının kumbaralarına girmelerine neden oluyor. Bakın, bir tarafta bolluk, zenginlik, esneklik, huzur, istediğin şeyi alabilme, iradenin olması, varlığının olması, finansal özgürlüğünün olması var. Öbür tarafta mutsuz hayatlar, finansal olarak güçsüz insanlar, özgüveni oluşmamış bir finansal yapı ve sizi geleceğe asla hazırlamayan bir hayat var. Bu da sizi derinden bir depresyona sürüklüyor. Çünkü biz insanlar önümüzü görmek isteriz, geleceğimizi tasavvur edebilmek isteriz. O konuda hayallerimiz gerçekleşsin isteriz. Lütfen kendinizi zenginlik mutsuzluktur diye kandırmaktan vazgeçin. Zenginler gerçekten mutlu yaşıyorlar. Her şeye ulaşabilme, konfor, huzur, istediği anda istediği yerde olabilme özgürlüğü, geleceğinden korkmama, bunlar zenginler için çok büyük mutluluk kaynakları. Siz de gelin, finansal olarak tüm bilgilere erişin, bunlara öğrenin. Siz de o sahaya çıkın, siz de onlarla rekabet etmeye başlayın. Bunu kendi bütçenizle, kendi hayatınızla yapın. Emin olun, buzdağının görünen yüzü bu. İşin içine girdiğinizde buzdağının altı size kendini gösterecek. Siz bile kendinizde yaşanacak gelişmelere inanamayacaksınız. Ama bunun için lütfen doğruyu seçin. Seçimlerinizi olması gerekenden yana yapın. Artık daha fazla anlık tatminlerin peşinden koşmayın diyorum.
Böyle olduğunuzda içinizdeki ışık parlayacak. Çevrenizi daha fazla aydınlatacaksınız. Siz aydınlandığınızda çevrenizdeki insanlar bakacaklar, bu ışık nereden geliyor? Boşuna demiyorum, bol bol Richfluencer yetiştirmemiz lazım. İçindeki ışığı çevresine yayan insanlar sayesinde dünyamız gerçekten karanlıklardan kurtulacak.